Geçmiş olsun desin, selam göndersin. Kocasının adı ne onun?
Yüksel'in mi?
Yüksel'in. Ne? Yok yok onu demiyor. Yüksel'in diyor.
Hasta olan kim?
Hasta olan Necmettin.
Başladın mı hocam?
Ha?
Başlama. Çekimde mi?
Evet.
Ha, anlat kimler gitti, ne oldu?
Necmettin o. Ne?
Anlat.
Ne diye? Ne diye?
Kimler gitti, ne oldu?
Necmettin hastaydı.
Ha?
Nehir gitti. Nusret gitti. Ekrem gitti. Allah hayırlı şifalık vere.
Evet. Ee, şeyle Yüksel'le bir hamam hikayeniz varmış sizin. Kim kimi düşürdü hamamda?
O eski zamanıydı.
Ha?
Öyle bir tezgah oldu ama yaşım geçtiği için unuttum.
Ay, ay hatırlamıyorum diyor. Ama çok unutulmaz bir hatıranız varmış hamamda. Biri birini düşürmüş ama hamamda.
Ama hoca bunun da memlekete dağılmaz.
Aa, e, memleket...
Hamamda yapan işleri. <laughs> O iş çok tehlikeli.
Yani <laughs> hamamda yaptığınız demek ki gizli işler de mi var?
<laughs>
Millet duymasın. Ama peştemalısınızdır değil mi yani?
Ne peşin bağlı? Peşman olsaydı kim ne göre?
<laughs>